Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Valorant videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu benim yani bugün rank maçımız arkadaşlar. Son bir maç kaldı. Bakalım nasıl, hangi seviye atacak? iki bin iki lose aldık galiba. Bir bakayım. Şöyle. Hani iki bin iki lose almışız. Bak karşılaşma M V P'si, karşılaşma M V P'si. otuz yedi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi bir. Öyle gitmişim arkadaşlar. Yani bakalım. Ee, kim bakalım ne olacak? Yenecek miyiz? Yenilecek miyiz? Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar yeni set geldi. Ponçik Ecel diye. Ben çok beğenmedim. Yani garip geliyor bana. Ama almamı isterseniz aşağıdan bir abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Phoenix mi alsak aslında? Ez de ilgili aslında ya. Biz bir can, kesin canını almazlar. Ben Sky alayım arkadaşlar.
Evet.
Hem can veririm hem de alan bilgisi alırım. Duelist var. Bayağı güzel bir, evet. Bir adam gitti direkt. Bir kurt atacağım. Kurt atıyorum. Wow! Tutmadı. Oradan
Şahin uçtu. Kör oldu.
kör oldular. Kör oldular. Giriş yap, giriş yap. Sonra oraya bak. Oraya bak, oraya bak. Dur, sıkıyor. Şuradan bir yerden geldi ha.
Bir düşman kaldı.
Seo burada öldü. Balkona bak, şeye bak, balkon mu? Neresi işte ya? Oraya bir yere bakın. Bakmadı, orada değil. Arkalamaya gidiyorum. Ya Chamber yürü git sen. Yürü git. Öl bakayım sen orada. Oha, aim kötü, aim tanrısı neyim ben? Çok kötü aim'im. Evet, hemen kurt, kurt atacağım. Buradan şöyle bir hava. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun? Çok vurdum, çok vurdum. Sıfır canım, sıfır sıfır. Allah. Son anda aim ederim. Ayso dur, can basayım Ayso dur.
Can isteyen gelsin.
Spike A'da düştü.
Ayso gel şuraya. Alıcı var oraları. Yani yor. Ayso ben atacağım kafana tük Ayso kafana tüküreyim.
Ayakta kalan son oyun.
One dead.
Mevta.
Bir düşman kaldı.
Two dead. Ah be, ah be. Kurt atacağım. Ama kurt atmayacağım. Şuradan neon gelecek. Onu bağlam direkt. Gelmedi ya la. Ben kurt atayım o zaman. Ah. Geliyor, geliyor.
Gençleştim.
Vay seni eğimsiz. Guardian öyle mi oynanır lan? Guardian öyle mi oynanır? Harikulade üstü pingim var lan. yedi pingim var bildiğin. One dead. Çok iyi. One dead. Two dead olacak, two dead olacak, two dead olacak. Two dead geliyor. Two dead.
Bir düşman.
Oğlum nasıl oldu benim? Şuraya canavarlarımı atayım da bir. Buradaki de olacak mı? Oo oluyor. Oo iki tane pusan var.
Birini buldum.
Oo.
Kafadan.
Ya hayır ya, hayır ya. Bakalım şimdi kaç kere gelecek? Arkaya dikkat edelim çünkü arkaladılar en son.
Spike A'da düştü.
Dur. Ben bakış atayım çünkü olmayacak böyle.
Gittim mi sandınız?
Dur, sakin olalım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike bende.
Ya köpek geldi arkamdan. Oha! Ne? Ne oluyor lan? Bu neydi?
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Ben kaçar.
Savaşa hazırım.
Nerede öldüğümü anlayamadım. Ben yine burada bir tutayım.
Var.
İzci yok edildi.
Ha şöyle.
Aa, kilimi çaldı.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Şuraya dikkat et.
Kestirmeden.
Arkadaş diyorum ben dikkatli ol diyor.
Hadi hadi hadi.
Demek ki biliyorum bir şey. One down. Severim. Ne yapıyor lan bu?
Spike taşıyıcımız düştü.
İyon.
Spike A'da düştü.
İyon.
Bir düşman kaldı.
Diğer cümbüşü tam nerede? Orada. Alamazsa diye ben bir koşayım.
Ben kaçar.
Alamadı yalan.
Beşli bela.
<laughs> Pardon.
Hızlı hızlı.
Evet arkadaşlar. Bomboş. Değil. Dolu. Top dolu hem de. Geliyor lan. Işınlanma sesi miydi o? Evet. Işınlanma sesiymiş.
Dolduruyorum.
Şok. Spike taşıyıcımız düştü. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka ben kime sıkayım? O adam beni nereden görüyor? Çok iyi bizi şey altına aldılar ama.
Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama <laughs> mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Çok komik, çok çok. Evet bu kime değil. Kaç kilim var? Altı kilim var. <laughs> Benim kaç lan? <laughs>
Yürüyün.
Av vakti.
Lan kurt gitti.
Paralandı.
Aralandıymış. Baba geliyor. Biz niye canımızı tehlikeye atıyoruz?
Spike A'da düştü.
Kaç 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 kaç. Ben hiç uğraşmayacağım.
Kabusa gömülün.
Ha can, can atıyorum.
Can isteyen gelsin.
Bak oğlum şu kalkanı atma bir doğrusunu yere at ya. Adam alacağım, yüz on üç vurmuşum. Adamın kalkanı yüzünden ya. Orada bak hemen cümbür cümbür gitme, öleceksin şimdi.
Ah, kızdım ama. Hızlı hızlı.
Av vakti. Av başladı. Paralandı.
Hadi hadi hadi.
Yok yok canı yok, koş.
Spike yerin, ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Hadi Naş.
Yes.
Ultim hazır.
Adios dostum.
Yük bitmiş.
Alın size.
Vurdum vurdum, aldın aldın. Sen de o. Ben şu O P'yi çekeyim de. Alamadım mı lan? Alsınız oğlum.
Beşli bela.
Ha?
Sovanın da dediği.
Siz benim O P oynayışımı gördünüz. Bakın şimdi.
Güçlü olan kazan.
Şurada.
Çok önden gidersen kusuruma bakma.
Ben kaçar. Düşmanlar A'da. Rengin attı bir. A'da düşman görüldü.
Uyusun da büyüsün.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü. Burası Spike yerinde.
Şahin uçtu.
Ben kaçar. Burası.
Kör oldu.
<laughs> Çaldım ki. Ben şuraya bir atayım da şunu. Adam varsa yerini bulsun bari. Varmış. İki tane var.
Birini buldum.
Ne yapıyorsun? Ha biri şeyde mi?
Bir tane daha.
Oo. Şurada bir yerde yine O P çekmiş ya da çekmemiş O P falan.
Hadi hadi. Git başımdan.
Ne oluyor?
Spike B'de düştü.
<laughs>
Spike bende.
Koru beni Aysu.
Spike yerinde.
Koruyamadım. Koruyamadım.
Bir düşman kaldı.
Koruyamadım.
Abartmayın.
Ben kaçar. Şok ver.
Av vakti.
Yerde. Hızlı hızlı.
Sen mi koş?
Bay bay.
Canı yok. Aysu ne yapıyor? Osuruyor mu Aysu? Ha?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
<laughs> Aha. Geliyor. Geliyor gelmekte ulan. Vallahi mı?
Son otuz saniye.
A'ya kuracak. Kursun.
Spike yerleştirildi.
Aslında çıkıp vurmam lazım. Silah değişti bayağı orada ya. Basit değil.
Olmadı canım.
Aldım değil mi ya? Patlamaz. Yok patlamazsa imkanı yok.
Tek tabanca.
Basit değil.
Mi yaptı?
Basit değil. <laughs>
Şok ver.
Yok.
A'da düşman var.
Ne oğlum botsun. Yemin ederim botsun ya.
Düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Yanlış scope oğlum. Bu scope benim istediğim scope bu değil. <laughs> Tamam, spike'leri burada kaldı. Ben pusacağım.
Bir düşman kaldı.
yetmiş vurdum. Helal. Evet, rank atlama maçımız güzel geçiyor.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Aslında var ya, beni bronz iki üçe falan atabilir. Çünkü genelde bayağı kill aldım.
Siper oluşturuyorum.
Genelde her zaman bayağı kill aldım.
Yeter.
Yetenek kullanamayacağım. Tek sorunum o. Başka sorunum da yok. Burada bir tane. O da öldü.
Biri yalan.
Oo, arkadan ölmüş.
Ultim hazır.
Burada. O da öldü. Şurada, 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 şurada. Şurada, ha, şurada. Öldü ya, sen kafasız mısın? Kızım görünmüyor mu ekrandan ya? Evet, şimdi atlıyorum. Bak, ulti atacaktım da kurt aynı görevi görüyor ve ultiyi daha önemli yerlere kullanmış.
Av. İzci yok edildi.
Bir tanesini gördüm.
Burası.
Şurada.
Şahin uçtu.
Aha, buldum lan. Şurada kesin. Yo, değil. Nerede? Ha. Hmm.
Ara ve bul. Spike yerleştirildi. Birini buldum. Çıktı. Üçte üç. Ayakta kalan son oyun.
İyiydi. Yemin ederim iyiydi.
Av başladı.
Koşarak gelirse vuramam. O kadar yeteneğim yok. Ne o vurur? Vuramadı.
Ayakta kalan son oyun.
Benim otizmliyim ya. Oha. Boş, bomboş bura boş. Helal. Ya kanka bu ne oğlum? Bu adam nasıl bu kadar iyi? Hayli. Atıyorum ben kurdu. Evet, bir kişi gözüktü. Hop, iki kişi gözüktü.
Paralandı.
Burası.
Zaten vurabilseler.
Yakala.
Çok iyiyim. Bayağı iyi oynuyorum.
One dead.
Gittim mi sandınız?
Two dead.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal Kulo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Two dead. Oh my god. Oh my god. Mükemmel oynayış derler buna. Önce abisine falan verdi. Normalde oynamayı bilmiyorum. Bak bir tane daha kurt atıyorum. Bu sefer yok. Bu sefer ağlalar. Bu sefer ağladılar. Bu sefer ağladılar. Oğlum yürü yürü hadi hadi. Neye bakıyorsun ya? Sen gitsen önden. Atla öl orada bir tane. Çok ses çıkarıyorsun çünkü. Bayağı ses çıkarıyorsun. Al.
Zor.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Bitti. Ultim hazır. Ara ve bul. Dolduruyorum. Birini buldum.
Kabusa gömülün.
Na.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan nasıl vuruyorum? Senin lan yine yani bu. Oo, ne yapıyorsun? <laughs> Buraya bakalım. Ya yüz kırk dört vurdum lan şunu. Hadi lan. Kurdu atıyorum. Ya bak gitme gitme ya. Abi koşu koşu gidiyorsun ölüyorsun son.
Düşmanlar kestirmeden.
Tamam alırsın hadi. Alırsın. Set.
İyileşmem gerek. Yük bitmiş.
Umurumda değilsin ki.
İyileşmem gerek. Ekibim.
Git vur. O da öyle ya da yanlış söyledim galiba. Kör atıyorum gir.
Şahin uçtu. Kör oldu. Mevta.
Ben alayım ondaki.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bu üç. Yük bitmiş. İyileştir ekibim.
Sendeyiz. Canım yok.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Sen tam bir ne yapıyorsun? Vuramıyor etmiyor zaten.
A'da.
Can falan da vermeyeceğim.
Ultim hazır değil. Gittim mi sandınız? İyileşmem gerek. Gelsin.
Al, al canı. Al al. Öl şimdi.
Dikkat.
Ya yuh.
Ben kaçar.
Bu adam otizm değil ki. Koşun lan B, I, B'ye. B, B.
Burası.
B. Şundan.
Spike yerleştirildi.
Vazoyu kırmışlar.
Ah, kızdım ama.
Temizlendi. Ultim hazır. Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.
Ya basın gidin. Basın gidin. Basın yürüyün gidin. Demir üçe verdi bize. Demir üç. Demir üç değilse ben şeyim. Demir yirmi dokuz kilim var. Neyim? Bu kadar. Tek bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar size? Otizmle otizmle oynayış. Kim neden randomlarla giriyor bu oyuna ya? Neden randomlarla giriyorsunuz ki siz? Baksana maçın M V P, karşılaşma M V P'si, karşılaşma dört tane karşılaşma M V P'si var ya. <laughs> Kim neden bu oyuna giriyor ya? Neden neden? Yani neden giriyorsunuz? Siz neden dereceli girmeye çalışıyorsunuz ki? Geliyorsunuz insanın hakkına giriyorsunuz yemin ederim ya. Basın gidin, böyle oyun, oyun oynanmaz kral. Haberiniz olsun. Şuraya bak ya, şuraya bak, şuraya. Ben bunları kaç saatimi verdim? üç dört saatimi verdim. on bin, on bin skor, on altı bin skor, altı bin, altı bin, sekiz bin. Yürüyün gidin. Bu hakkım mı lan benim? Hakkım mı benim hocam? Bu benim hakkım mı mesela? Demir üç hangisi oluyor? Ben hiçbir zaman ranked girmedim. Mesela ben bur-, e, bronz iki olmuşum. Burada bronz bir, derecesiz, de-, demir iki, derecesiz, derecesiz, derecesiz. Bak şimdi yani nasıl oluyor da bu kadar kötü olabiliyor ya? Ha, yani heh. Adamlara bak, radyant olmuşlar bile. Bu ne ya? Bu benim hakkım mı arkadaşlar? Neyse, Allah'a emanet olun. Canımızı sıkmamıza gerek yok. İlla ki Demir üçte, Demir üçten sonra ne geliyor? Demir üçten sonra bir şey geliyor. Ne geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.